Merhaba. Bu videoda sizlere telefonumuza Google Çeviri nasıl yüklenir ve nasıl kullanılır göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Play Store ya App Store'ya giriyoruz. Üst kısma Google hemen çıktı zaten ilk başta Google Çeviri yazıyoruz. Google Çeviri uygulaması ikinci sıradaki yükle diyoruz. Kısa bir sürede yüklenecektir ve yanında aç butonu çıkacaktır. Aç butonuna tıklıyoruz. Buradan çevirmek istediğimiz dili İngilizce kelimeyi Türkçe'ye veya Türkçe kelimeyi İngilizceye. Mesela ben Türkçeyi İngilizceye çevirmek istiyorum. Buradan dili seçiyorum. Türkçe, İngilizce çevireceğim. Mikrofonla konuşarak ya da yazarak yapabilirsiniz. I love <laughs> Ayla Ayla olarak çıkar tabi. Tekrar yapayım. Seni seviyorum. İngilizce Türkçe'ye çevirecektim uyanık. I love you yani. Buradan dili değiştirebilirsiniz. Almanca. Yine seni seviyorum. Ich liebe dich diyor. Can kardeş dedi. Seni seviyorum. Ben seni severim. Bu şekilde Google Çeviri'yi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Google Çeviri telefona nasıl yüklenir ve nasıl kullanılır göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kaldırmak istediğinizde uygulamayı bu şekilde amblem var. Üzerine tıklıyorsunuz. Kaldır diyorsunuz ve telefonunuzdan tamamen kaldırılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.